Merhabalar arkadaşlar, Darkorbit gündemini değerlendirdiğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Ee, önceki videonun üzerinden e, kaç gün ya, ya da kaç hafta ya da kaç ay geçti bilmiyorum. Ee, biliyorsunuz her ay bir iki defa böyle Dark Orbit'in gündemine e, bir konuşma yapıyoruz. Sizden bir e, isteğim var. Abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı da unutmayın. Çünkü e, yorumları okumak güzel oluyor. Sizin e, yorumlarınız güzel oluyor. Cevap verebildiklerime de cevap veriyorum tabii ki. E, şimdi başlayalım. Benim ilk konum, yani kafamda kurduğum ilk konu şuydu. Oyun e, Steam'e gelecek mi? Çünkü neden diye böyle, neden yani böyle bir şey kurduğumu da sorarsanız, bu e, yayınlarda olsun, işte oyun içerisinde olsun birkaç kişiden hani duyduğum bir duyum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış orasını bilemeyiz tabii ki. E, büyük ihtimalle yalan gibi hani şu anda gözüken. Ben birazcık araştırdım. İşte sağa sola baktım, hani Darkorbit e, Steam'e gelir mi? Darkorbit Steam'le alakalı herhangi bir şey yapmış mı? İşte geçmişte yapmış mı, şimdi yapmış mı vesaire vesaire hepsine baktım. Yani bulabildiklerimin hepsine baktım. E, gözüken herhangi bir şey yok şu anlık. Hani oyunun Dark Orbit'e gele, şey, e, Steam'e gelebileceği ya da işte yakında geleceği, anlaşma sağladıkları vesaire, bunlar hakkında herhangi bir şey bulamadım ne yazık ki. Ee, ama şahsi düşüncem, gelirse güzel olur mu? Tabii ki çok güzel olur. Hani Steam çok büyük bir platform. Ee, her oyunun olduğu, işte farklı farklı oyunların olduğu, oyunların e, gün yüzüne çıkabildiği, kötü oyunların bile hani gün yüzüne çıkabildiği bir platform. O yüzden <clears throat> ben bir Darkorbit yetkilisi olsam ya da Dark Orbit'in kurucusu, işte sahibi, şirketinde çalışan birisi olsam oyunu e, ne yapıp ne edip Steam'e getirmeye çalışırdım. Hani bunun belli başlı şeyleri var aslında ama oyun zaten hazır bir oyun. Sadece dosya işte Steam'le anlaşıp Steam'de işte dosyalarını vesaire aktarıp Steam'e oyunu yüklemek kalacak. Ki bu da çok basit bir işlemdir diye düşünüyorum. Tabii anlaşma süreci vesaire orasını bilemem. Orası hakkında bir şey demiyorum. Ee, ama oyun büyük ihtimalle gelmeyecek ne yazık ki. Gelse çok güzel olur. Hani herke, herkes için, oyunu oynayan oynamayan, e, oyunun geleceği için çok güzel bir adım olur. Ama fakat o ne lan? Neyse. Fakat gelmiyor. Hani gelmeyecek gibi de duruyor. Ee, size birkaç bir şey göstereceğim. Şunu da keseyim. Oyunun bu Steam'le alakalı olaylarından birkaç bir şey göstereceğim. Aa, şunu koymayı unutmuşuz. Neyse. Bu buraya doğru gitsin. Şöyle ben size e, şeyden, forumdan bulduğum birkaç bir şeyi göstereyim. Şöyle tam ekran yapalım. Bu ta iki Mart iki bin yirmi, yani geçen senenin e, Mart ayında bir arkadaşın yazdığı bir yazı. E, diyor ki bu tarayıcı sevdasından vazgeçilip Unity motoru ile sabit altmış F P S oynayalım. Yani oynayıp, oynayalım ne ya? İşte Steam gibi devasa ölçekli bir markette Darkorbit sunulursa Darkorbit şaha kalkacağına inanıyorum demiş arkadaşımız. Hani e, Yaş ortalaması yüksek ama yani Chrome'u açıp bu oyuna girebiliyorsa oraya da girebilir. E, hem indirmeli hem de Steam'de ayrıyetten olabilir diyor. E, dediği gibi bak aynen Steam'e gelirse oranın bir pazarı da var. Bu nasıl bir yazı <laughs> yazmış? Neyse yani mantığını anlıyor, anlayalım yeter ki. İşte diyor ki pazardan elde edebilir e, parada diyor. Yani pazarda şu oluyor. Hani şu an Dark Orbit'i arattığımızda herhangi bir şey göremiyoruz Steam'de. İşte topluluk pazarında da sadece bir arka plan var <laughs> Dark Orbit'le alakalı. Bunu bulabildim. Bu da farklı bir oyundan olan bir şey. Ee, hani dedikleri mantıklı aslında. O arkadaşın yazdığı yazı mantıklı. Hani oyun şu an tabii ki botlardan vesaire işte e, neylerden, premium alanlardan, indirim alanlardan bayağı bir para kazanıyor hala. Ve bunu e, Steam gibi büyük ölçekli bir oyun pazarına sunarsa bence çok daha fazla kazanabilir. Hani kazanma açısından bakarsak. E, Darkorbit öyle kazanabilir ki <clears throat> yetkililerin bunu düşündüğünü ben sanıyorum, yani düşün ben düşünürdüm açıkçası ki onlar da düşüneceğini düşünüyorum. E, ama yaparlar mı, yapmazlar mı bilemeyiz orasını. Ama yaparlarsa dediğim gibi çok güzel olur. Bilmiyorum siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, ama şu anlık oyunun e, böyle devam edeceğini düşünüyoruz. Bir de Unity sistemi vesaire filan falan var işte. Ee, ona geçse de gene güzel olur. Hani şu anki client bir Unity mi değil mi bilemiyoruz. O yüzden yani ben açıkçası bilmiyorum. Belki bilenleriniz vardır ne olduğunu. Belki Unity bile olabilir. Eğer Unity ise bu bence çok saçma şu an. Ama Unity dediğimiz şey e, normalden daha hani akıcı bir oyun sunar bize diye düşünüyorum. O yüzden oyunu e, Unity'ye geçirip ardından Steam'e eklerlerse on numara bir iş yapabileceklerini ben düşünüyorum oyun için. Hani yaparlarsa tabii ki çok güzel olacak ama e, yapacaklarını sanmıyorum. E, şöyle bir o az önceki yazıda şöyle bir şey de vardı. İsteyenler gene aynı şekilde böyle oynayabilsin. Diğer isteyenler de Steam'den de indirip oynayabilsin. Hani iki platformda da ayrı ayrı olsun demiş. Ki bence çok mantıklı. Hani oyunu Steam'den görüp oynamaya başlayan çok fazla kişi de olacağını ben düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi çok düşük bir ihtimal olacak bu. Bu konumuz hani bu kadardı. Onun dışında Darkorbit e, hangi aydayız şu an? Ekim ayındayız. Aynen Ekim'in onundayız hatta, tam tarihi söyleyeyim ben size. Ekim'in onundayız ve e, oyun genellikle böyle Kasım, Aralık falan filan o aylarda güzel etkinlikler yapıyor. Ekim'den de başlayabiliyor buna tabii ki. Oyun bu açıdan güzel bir ay bekliyor bizi. iki üç ay bekliyor en azından, öyle diyeyim ben size.
Ki yılbaşında ben e, aklımda bir plan var. Eğer e, bir işim çıkmazsa, Allah izin verirse e, yılbaşında Twitch üzerinden sizlere kod dağıtmayı ve uzun bir yayın yapmayı düşünüyorum Darkorbit yayını. Tabii bu e, oyunun getireceği etkinliklere vesaire bağlı olacak. Çünkü güzel bir etkinlik olursa gireriz. Hep birlikte bir başlarız bir anda. sekiz kişi grup kurarız. Hani gezeriz haritada, takılırız vesaire, güzel güzel oynarız oyunumuzu diye düşünüyorum. O yüzden e, aşağıda Twitch kanalımız da var. Oradan da takip ederseniz e, arada bir yayın açıyoruz işte. Okul başladı, o yüzden birazcık tabii zorlaşıyor artık da. E, diyelim. Ha, e, iki, aynen bu konuyu anlatacağım bir de. Bu konuda hani oyun e, dediğim gibi yılın sonlarına doğru bir pik yapıyor genellikle. Pik de nedir? Hani tavan en üstte çıkıyor oyuncu sayısı vesaire olarak. E, tatiller vesaire de araya girdiği için hani oyuncular oyuna tekrardan e, yılın sonunda oynayabiliyorlar. Bakalım bu yıl e, bize bir kod verecek mi? Geçen senelerde vermişti. V I P kodu vermişti son yıl aylarda. Ki bu bayağı bir işimize yarayan bir kod oluyor. Bunu e, zaten geldiğinde ben sizlerle paylaşacağım. Kanalda direkt geldiği an e, ya da bir iki saat sonrasında vesaire ben takip ediyorum. Geldiği an paylaşacağım. Bir de e, Dark Orbit'in Instagram hesabında ben bir e, şey gördüm. Post gördüm. Post neyle alakalıydı? Hemen ondan da bahsedeyim. Post yakında bir kapı gelecek yazmışlar. Yani coming soon. Büyük ihtimal e, bir etkinlik gelecek. Bu etkinlikte e, Cadılar Bayramı etkinliği vesaire olarak düşünüyorum. Çünkü yakında o var. E, yirmi dokuz Ekim diye biliyorum. Hani Cadılar Bayramı yirmi dokuz Ekim. Onu da aynı günde getirirlerse yani yirmi dokuz Ekim'de vesaire yirmi sekiz yirmi dokuz o hafta içerisinde bir e, kapı gelecek, etkinlik gelecek. Cadılar Bayramı kapısı gelecek. Etkinlikte Cadılar Bayramı etkinliği olacak. E, bundan bahsedelim. Onun dışında önceki videoya gelen yorumları okudum. Katılanlar var, katılmayanlar var botla alakalı. Tabii ki bot, e, şöyle diyeyim, ben bota çok anti bir insan değilim. Botun gerekli olduğunu düşünüyorum hatta. Ben bunu her videoda da dedim, gündem videosunda. E, botun gerekli olduğunu düşünüyorum. Fakat e, şöyle hani bir oyun var. Size ben bunu anlattım zaten. Bir oyunda hani e, bot hiledir. Hani bot hile. Bunu hepimiz biliyoruz. Bot kesinlikle hile değildir diyen varsa e, ona da bir şey diyemem. Çünkü bot hile. Neyse. E, bot hani bir oyunda hile yapıyorsunuz siz ve ben açıkçası hile yaptım bir oyundan zevk alamam. Ama ne yazık ki üzülerek diyorum ki Darkorbit bize bunu zorunlu kılıyor. Hani yaptığı işte görevler olsun, zorluklar olsun vesaire, bunlar bizi ne yazık ki bot kullanmaya teşvik ediyor, zorluyor. E, yapmalı mıyız? Hani isterseniz yapın, isterseniz yapmayın kafasına takılabilirsiniz ya da gerekli olan yerlerde yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey oluyor. Hani şu an oyunda da bir yasak yok. Ee, işte botlarla bot kullanana şu kadar ceza, bu kadar ceza diye bir şey de yok. O yüzden hani birazcık kullanmamak e, daha oyuncular için kötü oluyor. Yani kullanmayı tercih edin diyorum. Tabii bu, bu ah, konuşamadım. Tabii bu sizin e, neyinize kalmış? Oyun görüşünüze, oyun fikrinize kalmış bir şey. E, bugünkü gündem videomuz da bu kadardı. Hani e, yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi videonun başında abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum önemli. Hani yorumlarınızı okumak, yorumda sizlerle etkileşim içerisinde olmak benim için e, çok güzel oluyor. Hani o yüzden yollayın yorumlarınızı, konuşalım vesaire, takılalım. Oyunda da e, yardımcı olabileceğim arkadaşlara tabii ki yardımcı olurum. Hani bir sıkıntı olmaz. O zaman bu bugün bu konuşmayı unuttum. on dakika aralıksız konuşunca bazen böyle oluyor. Ona çok takılmayın. O zaman bugünlük bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.